Anneciğim, biz nereye gidiyoruz böyle? Yeni ev bakmaya gidiyoruz kızlar. Aa, bakın burada güzel evler varmış. Hadi bunlara bakalım kızlar. Hadi gelin bakalım, şuradan başlayalım. Aa, anneciğim çok güzel bahçeli bir ev. Buyurun küçük kızlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Evinize bakmak istiyorduk. Acaba bakabilir miyiz? Tabii, buyurun.
Ben size şöyle yardımcı olayım. Buyurun, girebilirsiniz. Evi size gezdireyim.
Arabayla girebilir miyiz? Yok kızım, arabanızı bırakın şimdi, evi gezeceğiz. Aa, tamam anne. Ben de geliyorum. Bekle beni kardeşim. Arabayı şuraya koyalım.
Bu kızlar ikiz galiba.
Evet, ikizler. Birisinin adı Mavi, birisinin adı Blue.
Memnun oldum Blue ve Mavi.
Biz de memnun olduk.
Hadi evi gezin bakalım şimdi.
Tamam. Ben de bir bakayım eve. Çok güzel bir bahçeli evmiş. Kızlar bakın içi nasıl? Çok güzel bir pencere manzarası var. Ne diyorsunuz kızlar? Bu ev nasıl? Çok güzel anneciğim. Anne. Aa, bakın burada bir tane köpek kulübesi de varmış.
Efendim, ben size şöyle tanıtayım. Evimiz bahçelidir. Çok güzel küçük bir bahçesi var. Evin içini zaten gördünüz. Pembe bir renge sahip. Kızlar pembeyi çok severler. Şurada da kedi ya da köpek besleyebilirsiniz. Kulübemiz var. Tam bir güzel bahçeli ev.
Aa, anne, sen bize zaten köpek alacaktın. Bu bahçeli evi alabiliriz aslında.
Evet, evinizi beğendik ama yan tarafta da evler var. Onlara da bir bakmak istiyoruz. Son kararımızı veririz. Size söyleriz, olur mu? Tamam efendim, olur. Siz yandaki evleri de gezin. Ama böyle bahçeli ev bulamazsınız.
Peki tamam. Hadi kızlar gidelim şimdi. Diğer evlere de bir bakalım. Tamam anneciğim. Hadi arabanıza binin bakalım. Ben de geliyorum kardeşim. Bana da yer aç Mavi. Görüşmek üzere. İyi günler, kolay gelsin.
Görüşürüz efendim. İyi günler.
Hadi bakalım kızlar, diğer evlere bir bakalım.
Merhabalar, kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim. Benim adım Çiçek. Ben de Elsa, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Bunlar da sizin kızlarınız sanırım. Evet, biri mavi, biri blue. Memnun oldum mavi ve blue. Evinizi gezmek istiyorduk, gezebilir miyiz? Tabii. Buyurun, isterseniz alt kattan bir başlayın. Hadi kızlar gezelim bakalım. Wow anneciğim. Bu tam 3 katlı bir ev. Çok da büyükmüş, şato gibi. Ben alt katı gezeceğim. Vay, odası da çok güzel. Ben de ikinci kata bir bakayım. Oo, burası da çok güzelmiş. Burada çok güzel saklambaç oynarız kardeşim. Saklanacak oda çok. Ben de bir üst kata bakayım o zaman bakalım. Burası da teras sanırım. Çok güzelmiş. Bunu da çok beğendik. Az önce bahçeli bir ev bakmıştık da o da kızlar için çok uygundu ama burasını da çok beğendik. Evet efendim, evimiz çok geniş ve ferahtır. Kızlarınız için uygun bir ev. Nasıl, beğendiniz mi? Beğendik ama yine de kararsızız. Yanda bir tane ev daha vardı. Bir de oraya bakalım istiyoruz biz. Tabii tabii efendim. Öbür eve de bir bakın, karar verin. Bence bu ev size çok uygun. Tamam o zaman. Hadi kızlar gidelim şimdi bakalım diğer eve de. Tamam anneciğim. Binin bakalım arabanıza. Tamam, ben de geldim anneciğim. Of, beni sıkıştırdın Mavi. İdare et azıcık. Hadi gidelim anneciğim. Kolay gelsin abla. Sağ olun kızlar, yine beklerim. Teşekkür ederiz. Biz diğer evi gezelim, karar verip size bildiririz. Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Vilma. Evimize hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evinizi gezebilir miyiz? Tabii, buyurun. Kızlar bakın bu ev de çok güzelmiş. Gördünüz mü? Bu da dubleks bir ev. Aa, anneciğim burada salıncağı da varmış. Bu da çok güzel bir ev. Ben biraz sallanmak istiyorum. Buyurun siz de üst katı gezebilirsiniz. Ben üst kata çıkacağım. Dikkatli ol kızım, merdivenlerden dikkat et. Tamam.
Ay, bu da çok güzel bir odaymış. Anne, buraya taşınırsak bu oda kardeşimle ikimizin olur. Mavi, mavi. Tamam, geliyorum ben de. Hadi gel bak. O da çok güzelmiş. Geldim geldim. Bir bakalım. Oo, çok güzelmiş. Ben de çok beğendim. Anne, burayı da beğendik biz. Evet anneciğim, bu ev de çok güzelmiş. Beğendiniz mi kızlar? Ne yapsak bilemiyorum ki. Bu ev kızlarınız için çok ideal. Küçük bir bahçesi de var. Burada isterseniz oyun alanımız var. Şöyle küçük bir parkımız, salıncağımız. Çok kullanışlı bir evdir. Beğeneceksiniz. Bilemedim ki ben de. 3 tane ev gezdik. O zaman kendi aramızda bir karar verelim çocuklarla. Sonra biz size haber veririz. Olur mu? Tamam efendim, tabii ki olur. Hadi kızlar gelin bakalım. Atlayın bakalım arabanıza. Sen de atla. Anne, ne yapacağız şimdi? Hangi eve taşınacağız? Bilmiyorum ki kızım. Siz hangi evi tercih ediyorsunuz? Hangi evi beğendiniz? Biz de karar veremedik anneciğim. İlk ev çok güzeldi. Orada kedi köpek besleyebiliriz. İkincisi de şato gibi kocaman 3 katlı ev. Üçüncüsü de güzeldi. Salıncağı falan da vardı. Biz karar veremedik. Ben de karar veremedim. Üçü de birbirinden güzeldi. Ne yapsak bilemedim. Ben bahçeli evi istiyorum. Ben de 3 katlı evi. Ben de o salıncaklı evi beğendim ama ne yapalım kızlar? O zaman kedi köpek istiyorsanız bahçeli eve taşınmamız lazım. Aa, tamam o zaman bahçeli eve taşınalım. Hadi gidelim bahçeli eve. Merhabalar, kolay gelsin. Biz yine geldik. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl, karar verdiniz mi? Evet, bu eve taşınacağız. Kızlarım hayvan beslemek istiyor da bahçesi falan çok hoşumuza gitti. Ev de çok güzel, bahçeli, kullanışlı. Çok güzel bir karar verdiniz efendim. O zaman buyurun eve girebilirsiniz. Hadi gelin bakalım kızlar, eve girelim. Ay, bu güzel ev bizim mi oldu şimdi? Anne, ben köpek istiyorum. Lütfen köpek alır mısın? Kızlar, önce bir anlaşalım bakalım. Ondan sonra ne alacağımıza karar veririz. Evet.
Fiyatı falan konuşalım. Fiyat ne kadar? Ne kadar indirim yapabilirsiniz bize?
Size bir güzellik yapabilirim.
Aa, teşekkür ederiz. Aa, yaşasın. Artık bu ev bizim. Evet, çok teşekkür ederiz.
Güle güle oturun efendim. İyi günlerde kullanın kızlarınız ve siz.
Çok teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Bir ev daha sattım bugün. Gidebilirim şimdi. Anne, ama bu evde eşya yok. Tamam kızım, zaten bugün eşya almaya çıkacağız eve. Hadi bakalım arabanıza binin, eşya almaya gidelim. Oley, yaşasın. O zaman köpek de alırız. Tamam, köpek de alırız. Oo, kardeşim duydun mu? Yaşasın, bir köpeğimiz olacak artık. Hadi bakalım kızlar, gidelim. Eşyalarımızı beğendik. Güzel seçimler yaptık. Bu akşam kamyon gelecek eşyalarımızı getirmeye kızlar. Evet anneciğim, kediyle köpek de aldık. Çok tatlılar. Teşekkür ederiz anneciğim. Miau. <laughs> Evet, bakalım güzel anlaşacaklar mı bu minnoşlar? Anlaşırlar anlaşırlar. Baksana güzel güzel oturuyorlar anneciğim. Hadi evimize gidelim. Gelin bakalım dostlarım. Burası bizim yeni evimiz. Size bir kulübe var. Hadi kulübenize girin bakalım. Birazdan da size mama vereceğiz. Aa anneciğim. Bir tane daha kulübe almamız lazım. Baksana bunlar ikisi kulübeye sığamazlar, sıkışırlar. Onu da aldım ben, merak etme. O da bugün kamyonla gelecek. Aa, teşekkür ederiz anneciğim. O zaman ben de onlara gidip mama getireyim. Getirdin mi Mavi? Getirdim getirdim. Al bakalım, bu senin maman. Bunu sen yiyeceksin. Köpeğe de bir tane kemik getirdim. Al bakalım. Bunu da sen ye cici köpek. Hadi afiyet olsun. Mavi mavi şu çiti kapat da kediyle köpek alışana kadar kaçmasın dışarı. Ha evet, doğru söylüyorsun. Şunu kapatalım. İşte oldu. Ben de şöyle yanına oturayım. Aa kızlar, eşyalar geliyor. Oley, yaşasın, eşyalarımız da geliyor.
Eşyalar da geliyor.
Koltuğu şöyle koyalım bir tanesini. Birini şöyle koyalım karşısına. Ortaya sehpa koyalım. Karşısına televizyonu koyalım. Ve bir de elektrikli süpürge. Onu da şöyle televizyonun yanına koyalım. Çok güzel oldu odamız. Değil mi kızlar, oturma odamızı beğendiniz mi? Aa, anneciğim ben çok beğendim. Hemen oturup televizyon izlemek istiyorum. Şuradan geçeyim. Ben de geliyorum kardeşim. Çizgi film açalım mı? Olur. Oo, çok keyifliyim şu anda. Hadi bakalım kızlar, siz uslu uslu oturup çizgi filminizi izleyin. Şimdi kalan eşyaları da getirecekler. Onları da yerleştiririm ben de. Siz de burada uslu uslu bahçede oyun oynayın, tamam mı? Yemeklerinizi yedikten sonra. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Miau.